Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutlu, huzurlu, sağlıklı bir pazar olması dileğiyle bugünkü çekimime başlıyorum. Kanalıma hoş geldiniz diyelim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar, bugün size dünkü paylaştığım gelinliği yarım kaldı. Şurasını anlatamadım. Şurayı videom depom dolmuş. Videom yarım kaldı. Bir de bu duvağı anlatacağım. Duvar nasıl yapıldığını anlatacağım. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi şuralarını bu beyazda daha iyi görünüyor. Şöyle göstereyim. Şunların anlatımını yapacağım. Şöyle bakın, herhangi bir yerden fark etmez. Şöyle bakın, hemen şuradan takıyorum. Yani şöyle göstereyim. Bunu yapmışım ya. Buradan burada bir tane var zaten. Hemen şuradan tığımı takıyorum. Şöyle sıkıştırıyorum. Bir tane zincir çektim. Bakın burada da burada bir tane de birinciyi bırakıp şu ikinciyi. Buraya tığımı bu şekilde takıyorum. Üstten aşağı doğru takıyorum. Şimdi bu ipi burada kaybetmeye çalışıyorum. Şöyle. Burada 6 tane trabzan yapıyoruz. İster 5 tane yapın, 6 tane, 7 tane, artık ipinizin kalınlığına göre siz onu ayarlayacaksınız. Bakın şu şekilde ikili çektiğim trabzanlar yapıyorum. Kaç? 3 tane oldu. 4, 5, 6. Benim ipim, bu ipim biraz ince. Şu üstü biraz kalındı da. Şimdi bakın yaptık. Şöyle bir işlem yaptım. Şimdi yani buraya değil, buraya takmıyoruz, şuraya takıyoruz hanımlar. Yani bir aşağıdakine takıyoruz. Telsiz yapıp şöyle sık iğne yapıp tekrar tığıma ip aldım. Yine çıktım buraya bakın. Bir tane burada boş bırakıyoruz. Şu ikinciye batıyoruz. Yine aynı şekilde şöyle trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. İkili çektiğiniz trabzan yapıyorsunuz. Yani şurasını hafif de çekiyorum. Bakın farkındaysanız böyle, yani ilk aldığımı biraz çekiyorum. Bu şekilde trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar bakın buraya geçiyorum. Buraya yapmıyoruz hanımlar, şuraya. Üstten tığımı taktım.
Sık iğne yapıyorum. Tekrar buraya geçiyorum. Böyle yaptığınız zaman mesela hani şuraya, buraya niye batmıyorsunuz diyebilirsiniz. O zaman bu şekilde böyle oval bir şekil oluşmuyor. Mesela bakın böyle oval bir şekil oluşmuş. Düz gittiğiniz zaman o kadar düz, yani bir oval şekil oluşmadığı için öyle yaptım ben. Şimdi hemen bakın geçiyorum. Hemen yanındakini. Birini bırakıyorum, ikinciye batıyorum. 3 4 5 6 yaptım. 6 tane. Tekrar bakın buraya geçiyorum. Hemen yanındakine ama alttan alıyorum. Alttakine takıyorum. Evet. Bu şekilde olacak hanımlar. Bakın. Ben bunu ütüledim de biraz ütümün ayarı fazlaymış. Çok basıldı. Çok iyi durmadı ama bunda daha iyi duruyor. Bakın kabarık kabarık. Ama torunum görünce <laughs> çok mutlu oldu. Çok sevindi. Evet, bu şekilde olacak hanımlar. Bunları istediğiniz sayıda yaparsınız. Ben bunu 2, 4, 5 sıra yapmışım. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Sadece bu kadar yani, başka bir şey yok. Bu şekilde etrafını dolanıyorsunuz. İpi kırıp tekrar bir üst sıraya geçiyorsunuz. Sanırım bu kadar yeterli. Şimdi duvağını anlatacağım arkadaşlar size. Bakın şöyle bir duvağımız var. Bu şekilde. Ben bunu şunları 2, 4, 6, 8, 10 tane yaptım. Biraz çok yapmışım. Bunu daha az yapacağım. Şöyle belki 7 tane yapabilirim veya 8 tane. Bir bakayım. Nasıl yaptığımı şimdi size göstereceğim. Bakın hanımlar şöyle bebeğimizin alnına bunu orijinalini yapan kişi hani anahtarlıklara demir takılıyor ya. Anahtarlığın demiri oluyor. Onun etrafına oyalamaya, yani sık iğne yapıp bunu yaptı. Ama benim öyle bir malzemem olmadığı için bakın şu şekilde bakın dolandım buraya, tam kafasını şöyle hafif daha aşağı indireyim. Şöyle ölçtüm kafasını. Örgüde çareler tükenmez. Yani benim aparatım olmadığı için yapmamazlık etmedim. Bakın bu şekilde yaptım. Şimdi bunu böyle elime alıyorum. Aldım elime. Şimdi bunu birkaç defa böyle sardım.
Şöyle sardım, bir yuvarlak halka edindim. Ne kadar istiyorsanız kalınlığını o kadar yapabilirsiniz. Şöyle yeterli bu kadar sanırım. Bakın ilk ucu olan yere kadar, şuraya kadar geldim. İlk ucu burada başlıyor. Şöyle düzelteyim. Buradan sık iğne yapacağım. Etrafını bütün sık iğne ile dolduracağım bunu şimdi. Bu şekilde. Kaç tane yapmışım bakalım ipin sayısına. 1, 1, 2, 3, 4 defa dolanmışım. Şimdi bunu böyle etrafını sadece sık iğne yapacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Biraz büyük mü oldu ya? Sanırım biraz büyük olmuş. Evet. Ben bunu hafif daha küçülteyim. Evet, halkamı bir hafif daha küçülttüm. Biraz çok büyük geldi gözüme. Dediğim gibi siz kendiniz ayarlarsınız. Kafasında saçı daha azsa daha küçük yaparsınız. Onun için kafasına dolayıp yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi ya da öyle bir aparatınız varsa onun etrafını da öyle sık iğne yaparak dediğim gibi tacını yapabilirsiniz. Şimdi ben bunun etrafını böyle sık iğne dolanıp geleyim. Şu anda yapacağım başka bir şey yok. Sadece sık iğne yapacağım. Bakın bu böyle bir şekil olacak. Hiç aralıksız dolana kadar her yerini sık iğne yaptım, dolandım, geldim hanımlar. Bakın şimdi bu ilk başladığım yere şöyle kaydırma yöntemiyle geçiş yapıyorum. Şöyle bir tane buraya bir sık iğne yapıyorum. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, ilk etapta 5 tane çekiyoruz. Diğerleri 3'er tane zincir olacak. Şimdi burada bakın hemen köküne değil, şu bir yanındaki sık iğneye trabzan yapıyorum. Tığımı aldım, zincir çekmeden bir tane boş bırakıyorum ikinciyi. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımı aldım. Bir tane bırakıyorum. Hayır, bakın bırakmıyoruz burada. Burada hemen köküne değil, bunda yaptığımız zaman hemen köküne batıyorduk ama bunda köküne batmıyoruz. Hemen yanındakine batıyoruz. Ya buradaki yaptığımız aynı su taşını burada yapacağız. Şimdi tekrar tığıma ip aldım. Bir tane bırakıyorum ikincide. Zincir çekmeden yaptığımız yerlerde arada bir tane boşluk bırakıyoruz. Ama zincir çekmeden yaptığımız yerlerde bir, nasıl dedim? Evet. Şimdi bakın burada zincir çektim. Hemen yanındakine batıyorum. Zincir çekmediğim zaman bir tane boş bırakıp ikinciye batıyorum.
Bu şekilde bir şunlar 7 tane olana kadar yapacağım. Ya 8, bakalım gene dar olursa 8 tane yaparım. Tamamlayayım ben. Bir hemen bakın şimdi. Evet bakın bir tane boş bırakıyorum, hemen yanındakine batıyorum. Burada zincir yok. Yani bir tane boş bırakıyoruz zincir yapmadığımız yerlerde. Şimdi zincir yapacağım yerde boş bırakmıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. Tekrar bakın bir tane boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Hemen yanındakine batıyorum. Köküne değil yanındakine. Şimdi kaç tane oldu? 2, 4, 5 tane olmuş. Şimdi bir tane bırakıyoruz, ikinciye batıyoruz. 1, 2, 3 tane çektim. Hemen yanındakine batıyorum. Tekrar bir tane bırakıp ikinciye batıyorum. Zincir çekmediğim zaman bir bırakıyorum, ikinciye batıyorum. 1, 2, 3 tane hemen yanındakine batıyorum. 2, 4, 6, 7. Bir tane daha yapayım. Biraz şu alanı küçük oldu gibi. Şimdi burada zincir çekmiyoruz. Bakın hemen bir tane bırakıp ikinciye batıyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim, hemen yanındakine. Bak, bu şekilde 8 tane yaptım. Bunlar yuvamız oldu. Şimdi şöyle şunun gibi dolgular yapacağız. Şimdi 1, 2, 3, 3 tane zincir çekip dönüyorum geriye. Hemen bakın içine ikili trabzan yapıyorum. 2 tane yaptım. 1, 2, 3 çektim. 1, 2 tane ikili trabzan. Şimdi geçiyorum bu yuvaya. Bakın şuraya batmıyorum. Buraya yok. Buraya batıyoruz. Aynı elbisede yaptığımız gibi 1, 2, 3 zincir, 2 trabzan. Tekrar karşı yuvaya geçiyoruz. Bakın yuvaya geçtim. Buraya da aynı şekilde 2 trabzan, 3 zincir, 2 trabzan.
Bu şekilde bir 10 sıra sanırım yapacağım. Orada artırma yerini göstereceğim. Şimdi başa çıktım. Tekrar göstermek istedim. Bu başlarda 1, 2, 3 tane zincir çekip dönüyoruz geriye. Hemen buraya 2 trabzan yapıyoruz. Ne için gösterdim? Şimdi bunda normalde 2 tane hemen batarken başlangıç yerinde zinciri de sayıyoruz. Ama burada dönüş olduğu için dönüşlerde ayrıca 3 tane zincir çekiyoruz. Bakın şura oluşması için. Yani şuradaki zinciri çekiyorum bakın. Mutlaka buralarda 3 tane zincir çekiyoruz. Sonra trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. 2 trabzan, 3 zincir. Bu kadar basit. Çok basit bir duvak oldu. Şöyle 2 trabzan, 3 zincir, aynı yere tekrar 2 trabzan daha yapıyoruz. Sonra zincir çekmeden karşı yuvaya geçiyoruz. 2 trabzan yaptım. 3 zincirimi çekiyorum. 2 trabzan yapıyorum. İkili çektiğim trabzanları yapıyorum. Dediğim gibi bu şekilde hanımlar. Şimdi ben bunu bir 8-9 sıra yapayım. Bakayım artırma yeri nasıl geliyor. Ona göre artırma yerinde size göstereyim. Bakın hanımlar, 10 sıra ördüm. 11. sıradayım. Şuralarına kadar geldi. Yani beline kadar geliyor. Şimdi ben burada 11. sırada artış yapacağım. Şöyle bakın. Elbisede yaptığımız gibi yapıyoruz. 1, 2, 3 tane ördüm. Bir tane daha öreyim. Tam ortaya gelince bir tane artış yapacağım. Bu 11. sıra. Evet bakın burada hemen burada da 2, 4 tane var. Ortaya geldik. Bir tane bakın şu boşluğa yanına batmışım. Onu düzelteyim. Bakın şu boşluğa batıyoruz. Bir tane zincir çekmeden battım. Şimdi 1, 2, 3 tane battım. Pardon, 3 tane zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Artışımız oluştu. Zincir çekmeden tekrar diğer yuvaya geçiyorum. Buraya 2 trabzan yapıp 3 zincir çekiyorum. Yani bu bundan sonra böyle devam edecek. Aynı şekilde buralar nasıl ördüyse o şekilde yapacağız. Buraya gelince aynı bunu yaptığımız gibi böyle yapacağız buraya.
Şimdi artırma yaptığım yere geldim. Sıramı tamamlayıp geri döndüm. Bakın aynı buraya artırma yapmıştık. Aynı şekilde bunun içine de ikili trabzan yapıp 3 zincir çekiyoruz. Tekrar ikili trabzan yapıyoruz. 2 tane bakın artışımız oldu. 8 taneydi, 9'a çıktı. Bu şekilde yine zaten iki tane iki defa artırdım. Burada böyle bir tane artırdım. Sonra bir 10 sıra sonra iki tane artırdım. Şöyle bir tane burada artırdım, bir tane şurada. Yani araya bir tane boş bırakıp tekrar artırdım. O şekilde istediğiniz boya gelene dek ne kadar istiyorsanız, mesela ben onun boyunu, beyazın boyunu o kadar yaptım. Bunu da ne kadar yaparım bilmiyorum. İpim bitene kadar öreceğim. Yani en azından bir gelinin boyunda olmasında fayda var. Kısa olursa güzel olmaz. Gelinliğin boyunda olsun. Fazlası da size kalmış artık ne kadar yaparsanız. Şimdi ben bunu biraz daha öreyim. Takayım bakayım nasıl duracak. Ona göre göstereyim size. Evet. Evet hanımlar, bakın ördüm. Artırma yaptıktan sonra 10 sıra daha ördüm. Şu anda 11. sıradayım. Burada artış yapacağım. Toplam 20 sıra olmuş. 11, 12. sıraya yani 21. sıraya geçmişim. Bakın şöyle oluyor. Bu kadar boyuna geldi. Bunun daha çok örülecek. Bu artırma, bu sefer de artırma yaptıktan sonra şöyle yere şu kadar gelene dek öreceğim ben. Ama ben şimdi size şeyi anlatacağım. Bir de yani nerede artırdığımı göstereceğim. Bir de şu uç kısmını nasıl yaptım onu anlatacağım. Yeterli sanırım. Daha sonra ben bunu artık yeterli boya gelene dek örerim. Şimdi bakın hanımlar, şu artırma bakın buradan böyle 2, 4, 6, 8, 10. 11. sıradayım şu anda. Artırmamı yapacağım. Hemen bakın bunu artırmıştık bir önceki defasında. Şimdi burada artış yapıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir daha aynı yere batıyorum. Böyle artışımızı yaptık. Şimdi diğer yuvaya geçiyorum hemen. 1, 2, 2 trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Aynı yere battım.
Tekrar hemen yanında. Ya buradan da aslında artırmaları şöyle de yapabilirdik. Bir tane burada, bir tane de burada. Öyle daha iyi olurdu aslında. Böyle biraz sanki çok yakın oldu gibi geldi. Evet, ben öyle yapayım. Şimdi yapınca dikkatimi çekti. Diğerini öyle yapmışım çünkü bunu niye öyle yapmadıysam anlamadım. Hemen burada artırıyorum. Bakın 1, 2, 3 tane ördüm. Burada artışımı yapıyorum. Ve diğer yuvaya geçiyorum. Bu artırma yine ortada kalmış oluyor. Ama bir şey geri attım. Bir su taşı geriden başladım. Hani artırma yeri dağınık olunca daha iyi olur diye düşünerek arada 3 tane bırakıyorum. Bir tane değil 3 tane bırakmış oluyorum sanırım. Şimdi bakacağım. Yaptıkça insan bir şeyler geliyor aklına. Bakın şimdi evet burada artırmışım. 1, 2 tane, bir tane daha öreceğim. Öyle artıracağım. 2, 3. Evet. Şimdi artışımızı yapacağız. Bakın hemen buraya yine 1, 2, 3 tane kaldı. Buraya artışımı yapıyorum. Artırmamı yaptım. Bakın arada 1, 2, 3. Evet böyle daha iyi oldu. Dağınık olunca artırma daha iyi oldu. Orta marullanabilir. Şimdi ikinci başa kadar böyle öreyim. Bir de başlangıç nasıl son pipirdelerini de göstereyim. Yeterli sanırım bu kadar. Şimdi sonunu nasıl yapıyorum onu da göstereceğim ama ben size bir şey söylemek istiyorum öncelikle. Ben şimdi size öyle anlatım yapacağım için buradan yapıyorum ama şuna dikkat edin hanımlar. Bakın burası düz tarafı, bura ters tarafı. Yani buradan değil de şu son pipirdelerini bakın bunları o yüzden değil de diğer yüzden yapın. Bakın burası düz tarafı, burası ters tarafı. Benim şimdi ipim bitti. Sonra ip alıp orayı boyunu uzatacağım. Şimdi nasıl yaptığımı göstereyim size. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen trabzanın geriye, bir daha geriye battım. Kaç tane yapmışım bunu? 3 tane yapmışım. Şöyle trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Telsiz şekilde şöyle gerisinden batıyorum. Tekrar trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın buraya takıyorum. Buraya 3 tane, bu kadar yeterli. İsterseniz daha da çok yapabilirsiniz. 4 tane yapın, ne kadar istiyorsanız. Şöyle telsiz battım araya. Tekrar diğer şeye geçtim.
Bakın diğerine geçtim. Diğer yuvaya zincirimi çekiyorum. Benim ipim bitti bu arada. İlk bağladım. Onu ben sonra halledeceğim. Bakın trabzan yaptım. 3 zincir çekiyorum. Trabzanın içinde. Şöyle geriden takıp tekrar trabzan 2 3 zincir aynı yerde. Bu şekilde yaparsanız istediğiniz sayıda yapın bunları. Ben üçer tane uygun olduğunu düşündüm. Üçer tane yaptım. 3, 4, 5 artık ne kadar sizin elinizin yapılışınıza göre değişir. Bunu ben böyle son sırası böyle. Artışımızda 2 tane oluyor. Bir tane tek artırıyoruz. Sonra 2 tane artırıyoruz. Bu şekilde tacım, duvağımız tamamlanıyor. Tamamlanmıyor. Şu anda ben bir de şey yapacağım. Bu alnına çiçek yapacağım. O çiçeklerin yapılışını da göstereyim. Bakın ben çok kısa şu anda. Bayağı bir karış kadar daha örmem gerekiyor. Şimdi şuraya çiçeği nasıl yaptım, şunlar nasıl yaptım, onları da göstereyim. Yeterli sanırım. Anlaşıldı duvağımız. Evet, duvağımızın çiçeğini yapmaya geldi sıra. Şöyle lif ipinin tek katını aldım. Sihirli halka yapıyorum. Çok kolay bu çiçekleri yapmak. 1, 2 tane zincir çektim. 3 tane hatta çektim. Trabzan yapıyorum bunun içine. Bakalım bunu kaç tane yapmışım trabzanlarını. 1 mi 2 mi? 2 tane yapmışım. 1, 2. 2 trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çektim. Buraya battım. Ters çekiyorum. Tekrar 1, 2 tane zincir çektim. 2 trabzan yapıyorum. 1, 2 tane zincir çektim. Bakın bu şekilde çıkarıyorum buradan. 1, 2. Böyle 4 yapraklı yonca yaptım. Kolay olsun diye bunu yaptım. İstediğiniz başka çiçekler de yapıp koyabilirsiniz. Hazır küçük küçük çiçekler satılıyor. Onlardan da yapabilirsiniz. Oraya takabilirsiniz tacına. Evet. Şöyle 4 tane yapayım ben bunu. 4 şey olacak. Yaprak olacak. 2, 3 tane, 4 tane örmüşüm. Evet. Şimdi bakın. Yaprağımız bitti. Tam ipimin de ucu geldi. Şimdi buradan ben bunu çekip sıkıştıracağım. Bakın şöyle minik bir yaprak oldu.
Evet, ipin ucunu çektim, çıkardım. Şimdi şöyle sıkıştırıyorum. Bunu buradan böyle bağlıyorum. Düğüm atıyorum arkadan iki tane. 5 tane daha atalım, gevşemesin. Çiçeğimizin yapılışı bu kadar basit. Bunu böyle buraya dikeceğim. Düz, bura ters tarafı, düz tarafına. Şöyle aralıklı 3 tane alnına gelecek şekilde beyaz iple yaptım bunu. Diğerini kırmızıyla yapmıştım. Şöyle bunu buraya iğneyle dikeceğim. 3 tane yapayım, aralıklı dikeyim. Evet. Evet arkadaşlar, ördüm bakın 3 tane. Şimdi şurayı ölçtüm, tam ortasına bu çiçekleri dikiyorum. Şöyle ara ara alarak böyle dikiyorum. Siz daha çok yapabilirsiniz ya. Bunlar mesela renk renk de olabilir. Birkaç renkten yapabilirsiniz. Tercihinize kalmış bir şey. Ben sadece göstereyim dedim nasıl yapıldığını. Şöyle dikiyorum ara ara. Bunları dikmiştim. Biraz daha sıkılaştırayım dedim. Parça iplerimi değerlendirmiş oldum işte. Kızlarım da mutlu oluyorlar. Torunlarım. Ama şunu da söyleyeyim hanımlar, mutlaka bunların devamı gelecek. Daha çok çok güzel modeller var. Zili açarsanız kaçırmamış olursunuz. Benden size tavsiye, görmek istiyorsanız eğer. Şöyle çok güzel oldu bakın. Şimdi ben bu ipini kırayım. Kızımızın başına takalım tacımızı. Sıkıştırdım. Ay, çıkmışım kameradan. Evet, bu kadar basit bir işlem. İğnemizin işi de bitti. Böyle gördüğünüz gibi 3 tane çiçeğimiz oldu. Bakalım nasıl olacak kızımızın başında. Çok güzel durdu. Şöyle. Bu şekilde olacak hanımlar. Siz dediğim gibi daha farklı şeyler de yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu ipim bitti. Buna ip alacağım. Uzatacağım boyunu bayağı bir. Şunları da 3 sırada kaldı. Bunları da 2 sıra daha öreceğim. Tamamlayacağım. Torunum yoksa böyle yarım kabul etmez. Çok güzel oldu. Evet, gördüğünüz gibi dediğim gibi hanımlar, çok güzel modeller var. Sırayla hepsini anlatacağım. Vaktim oldukça. Umarım anlatımdan memnun kalıyorsunuzdur. Eğer memnun kalıyorsanız bunu yorumlarda ifade ederseniz çok sevinirim.
Videolarımı kanallarınızda, sayfalarınızda istediğiniz yerde gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. Kalıcı olması adına paylaşırsanız rahatlıkla ulaşır. İstediğiniz zaman izlersiniz. Ayrıca daha fazla kişiye ulaşmama sebep olursunuz. Bunun için ayrıca teşekkür ediyorum size. Beni buraya kadar izlediyseniz tekrar teşekkür ederim. Ayrıca onun için de teşekkür ederim diyeyim daha doğrusu. Başka diyecek bir şey yok. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.